Vidayla bir çekiç yardımıyla veyahut da anahtar yoksa tabii evinizde elinizle vurup şey yapabilirsiniz. Kartuşu iyice sıkıştırabilirsiniz. Daha sonra tekrar aynamızı takıyoruz. Çerçevelerimizi takıyoruz. Görmüş olduğunuz bu volanı çevirmeyi kartuşu en sağa doğru çeviriyorum. En sağa. En sağa çevirdikten sonra burada görmüş olduğunuz çıkıntıyı en sağa getirdim. Getirdikten sonra yerine oturtuyorum. Dikkat ettiyseniz tam düz durdu. Oturttuktan sonra gördüğünüz bu parçayı içine o plastik parçayı da koydum. Bu duvarda durduğu için şu şekilde getirdim. Bunu da en sağa doğru çeviriyorum. Yani bu içindeki sarı parçayı bunun yardımıyla en sağa doğru çevirdikten sonra burada görmüş olduğunuz bu bölümü zaten bir tarafı şeydir, ok işareti gibidir zaten burası. Burayı mavinin en başına getiriyorum montajı yaparken. Şu şekilde en başa getiriyorum. Bu şekilde taktığım zaman ne oldu? Soğukta en başa gelmiş oldu. Ondan sonra tekrar vidamızı takıyoruz. Vidamızı taktıktan sonra bicemizi takıyoruz.